Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok amaçlı kutu yapıyoruz. Böyle yapıştırıcımız var. Makasımız, simli eva kağıdı, bir de kolimiz var. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kartonumuzu alalım. Bunun şekline göre keseceğiz. Elim simsim oldu arkadaşlar. Makasımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu iyicene böyle ölçelim. Evet. Tam buradan kesiyoruz. Evet, birinci köşemiz hazır. Şimdi de kırmızı yapalım arkadaşlar. Böyle kırmızımız. Hepsini bitirdikten sonra yapıştıracağız en son. Evet arkadaşlar, sonuncusunu yapıyoruz. Bu sonuncudan sonra yapıştırmaya geçeceğiz. Böyle. Tamamdır. Kestik. Burada böyle hepsini kestik. Burada böyle var. Biliyorsunuz yeşilden kırmızı, işte kahverengi, sarı, gri, bir de mor yaptık. Şimdi kolimize yapıştıralım. Evet arkadaşlar, yapışkanımızı böyle sürüyoruz.
Kutusunu da alabilir miyim?
Evet. Şimdi sürdük böyle bolca. Biraz daha yapışkanımızı açalım. Şöyle yapıştırıyoruz. Şimdi altın rengimizi alıyoruz. Şöyle bir dakika. Böyle kenarlarına böyle birazcık sürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iyicene sürdük yapıştırıcımızı. Şimdi yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, elimi bastırayım da iyicene yapışsın ki çıkmasın. Ama şundan korkuyorum, simleri çıkabilir. O yüzden ne yapacak bir şey yok artık, yapıştırdık yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıştırdık. Öbür yüzünde yapalım şimdi. Buradan yeşili alıyorum. Buraya koyuyorum ve tekrardan yapıştırıcımızı alıp yapıştırıcıyla yapıştırıcımızı sürüyoruz buraya.
Böyle iyice yine böyle sürüyoruz kenarlarına. Evet arkadaşlar. Tamamdır şimdi. Kağıdımızı alalım. Yapıştıralım. Şöyle. Şöyle. Böyle burası tamam. Arkadaşlar yanlış almışız. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Böyle oldu. Buraya böyle kapak yaptık. Sonunda kutumuz hazır oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.